Çekmek istemiyorum ya. Biber dolması yapacağız. İzle. Allah kahretsin, hiç istemiyorum. Hiç istemiyorum yapmak ya. Ağlayacağım galiba. Tokam yok, tokam. <laughs> Neyse, yapmak zorundayım. Elime ne geçiyorsa koyacağım. Küçük diye iki tane soğan doğrayacağız. Aa, ne yaptın? Soğanların yarısı çöpe gitti. Sana ne? Şu camı açmam lazım. Soğan nedir ve nasıl doğranır hemen söylüyorum. Şöyle soğanı yarıya böldük ya. Şu yarısından kesiyorsun. Şöyle şöyle atıyorsun. Böyle böyle atmıyorsun çizikleri. Burada hep birleşik kalıyor soğan. Anladın mı? Sonra sonra bu şekilde böyle rahat rahat kesiyorum. Bu soğan bir tık fazla olacak sanırım ama hiç umurumda değil. Soyulmuş soğan nasıl saklanır, muhafaza edilir? Hı. Yaz onu. Aa! Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Saçımı ördüm, örerken çekemedim. Şöyle bir şey oldu salak saçma. Olsun be güzelim olsun, aşkın sağ solu belli olmaz. Tencereye yapışacağı için tencere pirincimiz tavada yapacağım. Zaten biberlerim az. Ordu doyurmuyor sonuç olarak. Ama bu soğan bir orduya yetecek kadar. Komik mi? Komik mi? Elimi yıkadım, geri elimi sürdüm yani. Şöyle tut şunu sıyır. Tut şunu sıyır kardeşim. Niye yapıyorsun bunu kendine? Pirinçleri ıslatmam gerekiyor muydu? Çünkü hiç öyle bir şey yapmadım. Hiç öyle bir şey tenezzül etmedim yani. Reklam yok. Niye kayıyor bu ya? Göz kararı. Soğan da girecek içine, yok dur. Bütün paketi boşalttım.
Ya ne cins bir şeysin kardeşim. Bitse de gitsek. Yarıldı ya. Ya yarıldı ya. Fark ettiysen biberleri yıkamadım. Şimdi yıkayacağım. İçini dışını. Staj zamanında. Kime ne senin staj zamanından ya. Öf. Sus artık. Bazıları geliyor yok abla izlemesem olur mu? Ben uyuyacağım da yarın okul var da. Biliyoruz kaydıracaksın sabaha kadar. Uyuyacak olsan zaten benim videoma denk gelmezsin. Defol. Üf, çok canım sıkılıyor ya. Zeytinyağlı yiyemem ama basmada fistan giyemem ama basmada fistan giyemem ama. Biraz abarttın mı? Kayma. Bak bu kayıyor gibi sanki bir tık. Sıkı tut telefonu. Pul biber, karabiber, nane. Ben bilmem ki sensiz sevmeyi. Bu kadar da bitti. Biraz hızlı pişer misin? Rica ediyorum. Bak hareketi kes. Şansım beni bulmadı. Çok denedim olmadı. Sırlarımı paylaştım böyle yalan sevdaya. Ben nereden bulaştım? Bu pirincin piştiğini ya da e, ocaktan alınması gerektiğini ne zaman anlarız? Bu pirinç böyle topak oluyor. Birbirine yapışıyor bir güzel. Öyle iki üç kişi kalacaklar, sonra altını kapatacaksın, bu kadar. Zeytinyağının kızdırılmadığı sonradan aklıma geldi. Bir tık fazla kaçtı ama neyse. Sana gönlümü açtım. Karabiberi çok koymayın, kararmasın. Naneyi de çok koymayın, nane de karartıyor. Bir şey eksik ama ne ya? Bir şey oldu. Bir şey oldu ve telefonumda alan olmadığı için çektiğim videonun on dakikası silindi. Doldurmaya başlamıştım. Çekmek istemiyorum, istemiyorum. Salça falan koydum içine, hiçbirisi çekmemiş. Çekmiş, kaydetmemiş. Neyse, çok da önemli değil. Nefis yemek tariflerinden açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Aynılarını tekrar söylemeye o kadar üşeniyorum ki ve midem kaldırmayabilir ama söyleyeceğim sanırım. Arkadaşlar e, salçasını biraz geç koydum ben yanlışlıkla. Pirinci döktükten sonra koydum yani. Böyle pirinçleri bir köşeye çekip salçayı pişirdim. Bu yemek yaparken yemeğin çiğ olmasın, İstediğin gibi yapabilirsin. Sıralaması sana kalmış tabii ki de. Ama tatlı yaparken tabii ki de ölçüsü ölçüsüne, dakikası dakikasına yapma. Neden bu kadar ciddi konuşuyorsun? Bak bu telefon kayıyor, benim asabımı bozuyor. Şak diye bir yapıştırırım valla. Zaten kaydetmiyorsun hiçbir şeyi. Yerinde dur. Şimdi domates doğrayacağız kapak olarak. Gösteriyorum. İzle. Bak yakala burayı, benim asabım olur. Şöyle attım bıçağı. Buraya iyi bak. Bu telefon niye kayıyor ya? Niye kayıyorsun sen? Görmediysen de yapacak bir şey yok. Uğraşamam. Ben bir şeyi bir kere gösteririm. Biraz büyük geldi ama önemli değil. <laughs> O ayırdım bir tane. Salçayı fazla koymuştum burada pilavın içine. Onu ayırdım, buraya geri koyuyorum. Kaynar su. Salçayı açmak için bu arada bu. Biraz tuz. Üstüne kaynar suyumuzu döküyoruz. Bu domates kestiğim domatesten kalmıştı fazla. Bunları da böyle atıyorum arasına. Suyun ne kadar geldiğini gördün mü? Orta ateşte pişecek. Pişene kadar. Ne kadar pişer, pişer bilmiyorum. Ben de o sırada etrafı toplayacağım. Çünkü zorundayım. Zorundayım. İçimden bir ses piştiğini söyledi. Ben de piştiğine inanarak... Pişmemiş kanka. Bu sefer piştiğine inanıyorum bunun. Evet. Bu sefer çok pişmiş. <laughs> Çok seviyorum kendimi. Kendimi çok seviyorum. Üç buçuk saat oldu ama yine de yaptım. <laughs>